Uzmanı Ali Yurtak, prostat sorunu yaşayanlar için anjiyografi lazer yöntemini anlattı.
M T C N.
Prostatın elli yaş üzerindeki erkeklerin korkulu rüyası olduğunu belirten Ali Yurtak, prostat hakkında son derece etkili yeni yöntemler geliştirildi. Daha önce ameliyat sonrası süreç çok sıkıntılı geçiyordu maalesef. Başarısız operasyonlar oluşuyordu. Günümüze geldiğimizde ise yaptığımız vakalarda son derece etkili sonuçlar elde ettiğimizi görüyoruz. Bu yöntem anjiyografik prostat tedavisidir dedi.
üç beş defa idrara çıkarken prostat sıkıntısı olanlar günde on defa, yirmi defa, bazen otuz defa tuvaletten çıkamayan hastalarımız var. Prostat son günde, son yıllara kadar ameliyatla çözülüyordu. Fakat ameliyatın çok korkulan ve ağır komplikasyonları vardı. Cinsel fonksiyon bozuklukları, yeniden kanal darlıkları, bazı hastalarımız ameliyatın narkozu kaldıramıyordu ve ameliyat sonrası süreç çok sıkıntılı geçiyordu maalesef. Başarısız operasyonlar oluşuyordu. Fakat son yıllarda, iki bin onlu yılların başında başlayan yeni bir çalışma, anjiyografik çalışma e, umut vericiydi. Günümüze geldiğimizde ise yaptığımız vakalarda son derece etkili sonuçlar elde ettiğimizi görüyoruz. Bu yöntemle anjiyografik prostat tedavisi. Anjiyografik prostat tedavisinde ne yapıyoruz? Kasık bölgesinden ince plastik bir borucukla giriyoruz. Burada genel anestezi yok. Herhangi bir uyuşturucu, sedanter bir şey vermiyoruz hastaya. Sadece plastik kateter ve tellerle prostat dediğimiz organı buluyoruz. Anjiyografik olarak prostatı besleyen atar damarları tıkıyoruz. Prostatın atar damarları çok önemli. Niçin çok önemli? Çünkü prostat yaşayan bir organ, buradan besleniyor. Biz bu damarları tıkadığımız zaman, örnek olsun, yüz elli gramlık bir prostatı altmış, yetmiş, seksen gramlara düşürüyoruz ve prostatın idrar yollarına basısını ortadan kaldırıyoruz. Bu işlem için bize bir tam gün yeterli. Hastanın önce bir engelinin var olup olmadığını görmek için bir kan tahlilleri alıyoruz. bir iki saat hasta yatırıldıktan sonra referans görüntü oluştursun bize diye bir tomografi çekiyoruz. Tomografiden sonra hastayı hazırlıyoruz, anjiyografi odasına alıyoruz. Ortalama işlem süresi bir ila bir buçuk saat. Bu süre zarfında prostatik damarları tıkıyoruz biz ve bir buçuk saat sonra hastayı birkaç saatlik gözlem odasına alıyoruz. Ağrı yok, sızı yok bu yöntemde. Genel anestezi kullanmıyoruz. Birkaç saat gözledikten sonra eğer hasta gitmek istiyorsa gerek kendisi tek başına olarak gerekirse refakatçisiyle birlikte gidebiliyor. Eğer misafirimiz olmak isterse de hastanede Bir gece kalabiliyor, bir gün sonra gidebiliyor. Hasta bir gün sonra sosyal yaşamına dönebiliyor. Çalışıyorsa iş yaşamına dönebiliyor. Bu, burada sonda kullanmıyoruz. Sonuçlar birkaç hafta içerisinde damarları tıkanmış prostat bezi küçülmeye başlıyor. Ve bir ayın sonuna geldiğimizde en büyük küçülmeyi elde etmiş oluyoruz. Prostat boyutu yüz elli gramdan yüz gramlara, seksen doksan gramlara düşüyor. Bu küçülme burada kesiliyor mu? Hayır. Daha sonra üç altıncı aylar arasına kadar küçülme devam ediyor. Prostatın başlangıç boyutunun yüzde kırk yüzde elli aralığına getiriyoruz biz hastayı ve prostat hastalığından, prostat iyi huylu prostat büyümesinden hasta bir daha ömür boyu yakalanmamak üzere kurtulmuş oluyor. Anjiyografik prostat tedavisinde niçin prostat boyutu başlangıç boyutunun yüzde kırk ellisine gelir diyoruz? Çünkü bu kadar yeterli bizim için.